Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de işte böyle yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. İşte o zaman abone de olduysanız, like'ınızı da attıysanız hemen başlayalım. What? Evet. Dalmaçyalı ile gezintiye çık. İlk önce böyle ben incelemiştim. Birazcık burayı görmüştüm bir tek. Burada böyle notalar var. Birazcık açayım sesini şu kadar. Böyle çalabiliyorsunuz. Neyse kısayım. Evet, bunu binip böyle böyle buna tıklayarak sallanabiliyorsunuz. Ben ilk geldiğinde kendiliğinden sallanıyor sanmıştım. Böyle burada oturuyorsunuz. Burada yatabiliyoruz. Biliyorsunuzdur. Burada da aynı şekilde. Şimdi ben buraya hiç bakmadım. Burası neresi? Gidelim. Direkt cumburlop diye atlayışım. Yükleniyor, yükleniyor. Yüklensin, yüklensin. Aa, burası. Burası building gibi. Alona diye birisi varmış. Merhaba. Aa, çok güzel. Oo. Oo. Vay be. Yine aynı şekilde. Daha deminki bebeklerin attığı gibi. Hello Kitty işte. <coughs> Hello Kitty şeyleri var. Burada böyle çiçekler, böcekler var. Böyle. Burada unicorn var. Ve yıkanıyorsun işte kabininde. Burası tuvalet bebekler için. El yıkama yerler işte. Ben bilmiyordum burayı. Atlı karınca.
Bir dakika. Aa, bu da mı aynı? Neyse. Bu da böyle işte. Bir de zıplıyor. Biliyorsunuz. Allah. Şuraya girilmiyor mu? Girilmiyormuş. Burası. Bence burası şey. Ana sınıf. Kreş gibi bir şey. Çok güzel, ben beğendim. Burada çıkış yapalım. Tamam, dünyaya gidiyoruz. Dünyaya gidiyoruz. Evet. Böyle. Orada bir yer var. Ama buraya çıkmayı hiç beceremedim. Şimdi ben bunu hiç bilmemiştim. Böyleymiş. Bence Fashion Star'a öbürkü videoda girelim. Kazanmaya çalışalım. 3 tur. Evet arkadaşlar, bu güncellemede böyleydi. Şurada bitiriş yapalım. Evet arkadaşlar, bu güncellemede böyleydi. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.